Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere eFootball P S P iki bin yirmi dördü nasıl yükleyeceğinizi göstereceğim. Hemen gelin. Şimdi bu linki size atacağım. Ve Zashver'e girdi kendisi. Buradan şimdi şunu seç. Şimdi ilk olarak geliyorsunuz. İlk olarak çıktık. Bir tane dosya hazırlayalım. Klasör yani. Onun adı da P S P. Yaptık. Nerede o? Hmm, boş olanı bulalım. Yeni bir tane yapalım hemen. Bu herhalde olmadı. Hemen. Hemen bir tane farklı bir şey yazın. Der. Folder yazdık. Hemen belli olsun onda. Evet, bakın şurada. Şurada, şurada. Hemen geldik. Bakın hemen en üstte. Kopyaladık. Sonra geldik. Nerede nerede yaptık? Ne folder. Hemen iki dakika bekleyelim, zaten uzun sürmüyor. Tamam, indi buraya. Şimdi geliyoruz, yine giriyoruz. Sonra bakın burada bir tane YouTube. Bunu açmıyorsunuz. Geliyorsunuz. Nerede bizimki? Şurada. Görüntüle diyoruz. Bakın. Bu olmaz. Save data olmaz. Bunlar olmaz. Şimdi geri giriyoruz. Sonra geliyoruz. P S P Game diyoruz. Hemen buraya giriyoruz. Geliyorsunuz. Folder. Hemen bunu kopyalıyorsunuz. Bakın geldi direkt. Bakın burada. Bunların hepsi oldu. Şimdi geldik, yine girdik. Buna geldik. Bunu da kopyaladık. Sonra geldik. Hemen yaptığımız şeyi bulduk. Klasörü. Hemen bunu da yaptık. iki dakikada oldu zaten. Biraz bekleyelim. Sonra P S P ile kopyalayıp buraya koyacağız. Sonra da işimiz bitiyor. Bu kadar. Oyun olmazsa da şunu şunu koy.
Şimdi şunu kopyalıyorsunuz. Kopyaladığınız değil mi? Geliyorsunuz burada hemen bakın. Yaptığımız şeylerin hepsinin aynısını yapın. Yaptığım hepsini. Yapın, olacak eminim. Bakın bitti. Şimdi geliyorsunuz P S P'ye. Geliyorsunuz. Bakın. Kendi yaptığımız nerede? Burada bakın. Bunu izin ver diyorsunuz. Bakın geldi. Gördüğünüz gibi bu kadar. Gördüğünüz gibi bu kadar işimiz. Yaptık. Hadi size iyi yapanlara iyi eğlenceler.